Basit bir baş ağrısını internette aratıp kendinize beyin tümörü teşhisi koydunuz mu? Eğer doktora değil de internete soruyorsanız dikkat. Çünkü siberkondri hastalığına yakalanabilirsiniz. Dijital çağın getirdiği bilgi kolaylığı sağlık anksiyetesi dalgasını tetikliyor. Uzmanlar çağın yeni salgını siberkondriye karşı uyarıyor.
Basit bir baş ağrısı dakikalar içinde beyin tümörüne dönebilir. Çünkü artık ilk başvurulan yer doktor değil internet.
Bir grip olduğumda falan ilk önce mesela boğaz ağrısı nasıl olur falan diye ilk önce internete soruyorum.
Genelde doğru bilgi alamıyoruz ama az çok mesela kendi kendimize tanı koyabiliyoruz öyle.
Tabii internete ben her bilgiye inanmasam da doktora gitmeyi tercih ederim ama hemen yarın doktora gitmiyorum. Biraz bekliyorum.
Çağın salgını siberkondri, yani internetten hastalık arama hastalığı, psikolojik sorunlara yol açıyor.
Son dönemde gelişen teknoloji artık hayatımızın vazgeçilmez bir parçası oldu. Hastalandığımızda ilk olarak doktora gitmek yerine o hastalığı internetten araştırır olduk.
Ancak internet ortamındaki bu aramalar kaygı yönetimini zorlaştırıyor. Bilgi kirliliğinden beslenen ve ciddi bir hastalık olan siberkondriye neden oluyor.
Günümüzde aslında gitgide kaygılarımız artmaya başlıyor ve bu kaygıyı internet üzerinden hastalıklarımızı araştırarak gidermeye çalışmak olarak tanımlayabiliriz. İnternette de maalesef çok kirli bir bilgi var ve biz burada birçok olumsuz bilgiyle de karşılaşabiliyoruz. Burada aslında amacımız belirsizlikle baş edememek oluyor.
Uzmanlara göre eğer siberkondri kontrol altına alınmazsa bireylerde takıntılı düşüncelere neden olup psikolojimizde olumsuz yönde etkileyebilir.
Siberkondri, internete bağımlı ve takıntılı insanların yakalandığı bir hastalık. Hem ruhsal hem de fiziksel sağlığı olumsuz yönde etkiliyor. Takıntılı düşünceler işin içinden çıkılmaz bir ruh haline sürükleyebiliyor.
Aslında bedenimize sürekli takıntılı hale gelebiliriz. Sürekli semptom arayışında olabiliriz. Bu da kaygımızı arttırır. Kaygı ile birlikte stres seviyemiz artar ve bu da günlük yaşamımızı olumsuz şekilde ne yazık ki etkilemeye başlar. Psikolojik sağlığımız kadar aslında fiziksel sağlığımızı etkileyecek yapıları da mutlaka vardır.
Bir daha yapmam. <laughs> Direkt doktora giderim o zaman.
En ufak bir belirtinin en kötü sonucuna kadar yazdığı için, direkt moral bozduğu için öyle bir şey yapmayı tercih etmiyorum.
Saçma sapan bir yerimde ağrı olduğu zaman gidip de baktığımda saçma sapan sonuçlar çıkıyor. İşte acaba böyle miyim falan filan diye hastalık hastası ediyor insanı işte.
Yani psikolojik olarak da olumsuz yönde etkiliyor mu sizi?
Aynen öyle. Evet, gerçekten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.